Sevgili balık burçları, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Mutlu, huzurlu, bolluk, bereket içinde bir Ekim ayı diliyorum. Balıkçığım biraz tabii hareketli bir ay ama <laughs> geçen aya bakacak olursak daha rahat geçişleri olan bir ay. Şimdi hayatım Satürn senin burcunda ilerliyor. Şimdi birinci evinde yer alarak aslında kişisel kimliğini, benlik algısını ve yaşamın temellerini üzerine derin bir dönüşüm süreci başlatıyor burada. Bu dönem sorumluluklarını daha bilinçli bir şekilde üstlenme, yaşamına daha sağlam temeller atma zamanı, kişisel sınırlarını belirlemek ve hayal dünyanı gerçekle arasındaki dengeyi kurmak gerçekten bu anlamda önem kazanıyor hayatım. Şimdi aynı <laughs> zamanda Neptün birinci evinde ilerliyor yine senin. Şimdi bu etkisi sezgilerinde ve yaratıcılığında çok artış gösteriyor. Ama bu dönem aynı zamanda yanılsamalar ve belirsizliklerle de yüzleşiyor olacaksın. Kişisel kimliğin ve yaşam amacın konusunda daha derin bir anlayış geliştirebilirsin. Şimdi Merkür'ün de Akrep Burcu'nda geçiyor olması, 6 Ekim'de bu alanda ilerliyor olması da şöyle İletişimde derinleşmeni ve gizli kalmış bilgileri ortaya çıkarmanı sağlıyor. Bu dönem sezgilerini kullanarak stratejik düşünme ve gizli kalmış gerçekleri keşfetme zamanı. O yüzden gizli kalan her şey için bir tık açık olman lazım. Aynı zamanda Venüs Ekim'de Başak Burcu'nda ilerliyor olacak ayın ortalarına doğru. Venüs'ün Başak Burcu'ndaki etkisi senin ilişkilerinde daha analitik ve pratik bir yaklaşım benimsemeni sağlayacak. Yani detaylara dikkat etmek ve eleştiriler bakış açısını kullanmak ilişkilerde uyum ve dengeyi bulmana yardımcı olacak. Bu anlamda güzel aslında. Şimdi Mars da Aslan Burcu'nda ilerliyor olacak hayatım. Şimdi bu ilerleyişi senin seyahatini, enerjilerini, yaratıcı projelere yönlenmelerini sağlayacak. Yani daha yaratıcı olacaksın bazı konularda. Eğer içinde gizli kalmış bir yeteneğin varsa onu ortaya çıkarabilmek için çok güçlü bir zaman. İşte burada sistem harekete geç balık diyor. Eğer mutlaka bir yeteneğin varsa ben de sana destek olurum ve biz birlikte çok güzel şeyler yapabiliriz diyor hayatım. Ama Aynı zamanda da çok sabırsızlık ve öfke patlamaları riskini de bu beraberinde getiriyor açıkçası. Yani burada aslında balıkçım enerjini çok doğru yönetmen lazım. Ve sabırlı olmak bu işlerin yoluna girmesinde önemli bir rol oynuyor ve bu konuda destek sağlıyor olacak sana. Şimdi aynı zamanda da hemen arkasından Jüpiter Yengeç'e geçiyor. Jüpiter Yengeç burcunda ilerliyor. Yani burada senin aşk hayatlarını, yaratıcı projelerini destekliyor, ilişkilerini destekliyor, yeni başlangıçlarını destekliyor. İşte yeni bir ilişkiye başlamak veya mevcut ilişkinde daha derin bir bağ kurmak için çok güzel bir zaman balık bu. Bunu çok güzel değerlendir ve sonuçlandır. Bu tamamen senin eylemlerine ve düşünce kalıplarına bağlı olarak sana şans ve bolluk, bereket getiriyor. Aynı zamanda da hayatım, bu çok önemli bir nokta. Sanatsal yeteneklerini sergilemek ve hobilerine de daha fazla zaman ayırman için de güzel fırsatlar sunuyor açıkçası. Şimdi burada sana birkaç önemli tarih vereceğim. Bu tarihler çok önemli balıkçı. Mesela 14 Ekim Merkür'ün Akrep Burcu'na geçişi iletişiminde derinleşme ve gizli kalmış bilgilerin ortaya çıkma zamanı. Yani burada ne kadar gizli kapaklı iş varsa, geçmişten kafanı kurcalayan ama bir türlü sonucunu ve cevabını bulamadığın konu varsa burada sezgilerin sayesinde her şey bir netleşiyor ve bunları kullanarak da stratejik düşünme fırsatları açıyor sana sistem. Şimdi burada bir de 22 Ekim'e dikkat çekiyor gökyüzü. Yani Neptün retrosu sona eriyor ve doğrudan seyrine devam ediyor. Bu ne demek? Sezgilerin daha netleştiği. Artık hani ne yaptın? Şüphelendin, sezdin. Şimdi onu kanıtlama zamanı. Daha netleştiği, işte hayal dünyanla gerçeklik arasındaki dengeyi kurma zamanı balık diyor sana gökyüzü. Aynı zamanda 28 Ekim'de de sende bir dolunay var balıkçı. Senin burcunda 5 derecede. Bu önemli. Niye? Burada bir kimlik sorgulama söz konusu. Toplumsal sorumluluklar arasında denge kurma söz konusu. Yani ben mi biz mi? Yani önce ben mi başkaları mı? Önce benim alanım mı başkalarının alanı mı? Burada seni bir davet ediyor. Dengeye gel balık diyor. Kendi isteklerinle diyor. Toplumun beklentileri diyor. Arasında diyor bir denge Bulmaya çalışabiliriz diyor. Şimdi balık burcu için de bir takım gökyüzü öneriler veriyor. Hani ne yapılabilir? Nasıl davranılırsa eğer doğru adımlar ve stratejik süreçlerden geçilebilir ve daha başarılı ve daha yönetilebilir halde olabilir diye. Kariyer ve finans alanında şimdi yeni projelere başlamak için diyor uygun bir süreç diyor. Başlayabilirsin balıkçım diyor. Ama diyor acele kararlar almaman lazım. Bundan kaçınman lazım. Stratejik düşünmeye özen göstermen lazım. İletişiminde derinlemesine düşünme ve sezgileri kullanma zamanı. Gizli kalmış bilgileri ortaya çıkarabilir ve stratejik adımlar atabilirsin balık diyor. İlişkilerde diyor analitik ve pratik bir yaklaşım benimse. Detaylara dikkat et. İlişkilerinde daha sağlıklı bir iletişim kur balık diyor. Bu konuda da ben seni kesinlikle destekliyorum diyor hayatım. Şimdi aynı zamanda kişisel gelişimle ilgili de sezgilerini bir dinle diyor. Bak bu dönem balık sezgilerini dinlemen çok önemli çünkü onlar sana doğru şeyler söyleyecekler. Doğru adımlar attıracaklar. Sezgi burada ön plana çıkıyor. Ve farkındalığını arttır diyor. Ailevi sorunlara diyor çözüm ararken sezgilerini kullanarak daha sağlıklı kararlar alabilirsin. Çünkü balıklar ailevi sorunu uzun yıllardır yaşıyorlar. Çözümleyemiyorlar birçok balıklar ve nedeni de bilmiyorlar aslında. Neden çözümleyemediklerini de bilmiyorlar. Çünkü sorunu anlamıyorlar. <laughs> Çünkü sorunu anlarsa çözüm o sorunun içinde, onu biliyor ama onunla yüzleşmiyor. İşte hani Satürn bununla yüzleştiriyor. Sorunu öğren diyor, hemen tedavisine bakalım diyor. Kısacası hayatım, şimdi bu Ekim ayı senin için kariyer, iletişim ve kişisel gelişim alanlarında gerçekten balıkçım önemli fırsatlar sunuyor. İşte gezegen hareketlerini mutlaka dikkatle takip et. Takip edersen yolunu yönünde bulursun. Bu dönemi de en verimli şekilde, en uygun şekilde, sana en iyi şekilde hizmet eden kısımlarından faydalan diyor. Genel etkileriyle böyle gayet güzel balıkçım. Bütün balıklara sevgilerimi gönderiyorum. Kanalıma da abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmanızı rica ediyorum. Alma verme dengesi açısından sevgiler balıkçım, sevgiler.